%95 oranında, yüksek oranda puan almışlardır. Ani bir kaçış yapın. Sol taraftan sol sağ çaprazdan girebilirsin veya sağ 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 sol. Biraz rakibi ters yönlendir, oldu mu? Hep ileri çarpmak zorunda değiliz arkadaşlar. Hadi bakalım. 10 saniye dinleniyoruz.
Ayın Eylül'ün 12'sinden beri kamptayız. Şu anda gidişatlarımız güzel. İnşallah dünya şampiyonasına sağlam bir şekilde gireceğiz. 35 kategoride yarışacağız. Hedeflerimiz tabii ki dünya şampiyonluğu. Zaten biz bu yaş kategorisinde genel klasmanda ilk üçün içindeyiz genelde. Burada 39 sporcu var. Tabii kata 3 kişi olduğu için 39 sporcu ama 35 kategoride yarışacağız. 8 bayan, 21 erkek. Çift antrenmanı yapıyoruz. Sabah çift, sabah 10-12, Öğlenden sonra 4-6 arası antrenmanlarımız devam ediyor. İşte 3 ay önce Avrupa Şampiyonası'nda genel klasmanda biz yine bu yaş grubunda ikinci olduk. Orada da birinci olanlarımız var, ikinci olan çocuklarımız var. Yani şu anda ekibimiz de çok sağlam. Ev sahibiz aynı zamanda Konya'da Dünya Şampiyonası'nda. Hedefimiz tabii ki birincilik. Spor bu, yarışma, iddiamız birincilik. Ama kısmet artık, hayırlısı ne olur.
Şu an çok iyi ilerliyor. Farklı bir şekilde teknikler yapıyoruz, görüyorsunuz zaten. Alan kullanıyoruz. Her gün farklı farklı teknikler çıkarmaya çalışıyoruz. Çok güzel ilerliyor. Gayet motiveyiz. Dünyada da şampiyon olacağız inşallah. Geçen yıl Finlandiya Tampere'de yapılan Avrupa Şampiyonası'nda üçüncü olmuştum. Bu yıl da Prag'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda birinci oldum. Ülkemi de en iyi şekilde temsil ettiğim için çok mutluyum. Böyle.
Hazırlıklarımız çok iyi gidiyor. Hepimizin motivasyonu tam yerinde. Teknik ekibimiz çok iyi çalıştırıyor bizi. İnşallah dünya şampiyonu olacağız. 2021 ve 2022 yıllarında Avrupa şampiyonluğum bulunuyor.